Kemaliye'ye gelince mutlaka ve mutlaka görmeniz gereken yerlerden birisi. Kemaliye şehir merkezine çok değil 4 kilometre uzaklıkta. Apçaağa Köyü burası. Apçaağa Köyü'nde hakikaten çok önemli bir değer, önemli bir isim. Biz de bunu çok detaylı bilmiyorduk. Aslında ismen biliyorduk. Ahmet Kutsi Tecer'i hepimiz herhalde şu cümlelerle, şu şiirle hatırlarız. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür diyor Ahmet Kutsi Tecer. Yani nasıl anlatsak ki, bir araştırın, o kadar çok farklı özellikleri var ki. Öğretmen mi diyelim, şair mi diyelim, oyun yazarı mı diyelim, siyasetçi mi diyelim, halk kültürü adına o kadar çok büyük katkıları olan birisiymiş ki, meğersem biz Ahmet Kutsi Tecer'le ilgili hiçbir şey bilmiyormuşuz. Ahmet Kutsi Tecer 1901 yılında Kudüs'te doğmuş birisi. Ahmet Kutsi Tecer'in Kutsi soyadı Kudüs'te doğduğu için Kutsi verilmiş. İşte böylesine bir değer Ahmet Kutsi Tecer. Halk şairi dedik. Aşık Veysel'i Türkiye'ye tanıtan isim Ahmet Kutsi Tecer. Halk müziği derlemecisi, yani Türk halk müziği. Muzaffer Sarı Sözen'i keşfeden kişi Ahmet Kutsi Tecer. Düşünün, Muzaffer Sarı Sözen Türk halk müziğine katkısını düşünün. Ve bu kişiyi tanıtan kişinin ne kadar böyle maharetli işler yaptığını düşünün. Edebiyatçı aynı zamanda, Cumhuriyet edebiyatımızın şair ve yazarlarından. Dedik ya, Derya Deniz Ahmet Kutsi Hoca. Ayakkabıları çıkartıyoruz şimdi.
Çıkartabilirsiniz, galoş giyebilirsiniz.
Galoş giymesek de olur.
Tamam.
Bu çıkrık mıydı?
Evet, çıkrık.
Bak tahmin etmişim.
Evet, tahmin ettiğin gibi çıkrık.
Yaptığı.
Önce şöyle şu küçük odaya gidelim.
Buranın köyün mimarına göre yapıldı ama şöyle bir şey var. Tabii evlerimiz bu kadar geniş değil. Burası kültür ev olduğu için rahat gezilmesi için burası böyle daha büyük odalarımız. Tabii kapıları var odaların. Bunlar buralar gezilme geleceği şey yok.
Evet.
Köyümüzün eski resmi saç olmayan dönemde
Evet, Apçaağa Çarşısı, çarşı
evet.
etrafını.
Köyümüz yeni çekim. Bu da eskiden değirmende un öğütür, buğday ekmeği.
Evet, resimde ekmeklere bakın.
Evet. Bu ekmek hemen hemen aynısı da bu tabi bunu tutmaz.
Eski evlerde selamlık gibi bir yer yani burası.
Sediri. Evet.
Dedik ya Aşık Veysel'i dünyaya tanıtan kişi.
İlk tanıtan, evet.
Aşık Veysel'i tanıyoruz ama Ahmet Kutsi'yi o kadar tanımıyormuşuz. Halbuki Aşık Veysel'i tanıtan, bize tanıtan
Ahmet
Ahmet Kus.
şahıs Ahmet Kutsi.
Evet. Evet.
Burada böyle bir şey, Apçaağa Köyü.
Tanıtım broşürleri onlar.
Kemaliye'de Apçaağa Köyü'nde Ahmet Kutsi hocamızın müzesi mutlaka, hem de çok yakın.
Evet. Bu da gene odalarından bir tanesi.
Yolu da gayet güzel.
Tabii bunların kapısı yok.
Evet.
Evlerin kapıları var.
Ahmet Kutsi buralı mı?
Buralı.
Ahmet Kutsi buralı.
Şimdi Ahmet Kutsi'nin babası Kudüs'e memur olarak gitmişler. Görevi neyse, ateşe mi artık neyse.
Evet.
Kudüs'te doğmuş Ahmet Kutsi.
1901 yılında.
Kudüs'te doğduğu için Kutsi ismini almış oradan.
Evet.
Buradan gelmiş Sivas'a, Sivas'ta Tecer köyünde öğretmenlik yapmış, edebiyat öğretmenliği.
İşte Ahmet Kutsi Tecer.
Tecer de Tecer oradan alma, Sivas'ın köyünden alma soy ismi de. Bu soy ismi kanunu çıktığı zaman Tecer soy ismini o köyün isminden almış.
Evet, edebiyatçı Ahmet Kutsi Tecer.
Edebiyatçı.
Doğdu Kudüs'te Kutsi.
Evet.
Tecer'de görev yaptı Tecer.
46 yıllarında milletvekili.
Siyasette yaptı.
42-46 yıllarında milletvekili.
Evet.
Efendim şunlar ben bunlar çocuklar bunu bu yeni.
Bu yeni resimler.
Şurası eski. Şu benim öğretmenimin okuduğu okul da burası.
Evet.
Efendim.
Bu köy değil mi burası? Bu köy.
Yok, Kemaliye'nin ilkokulu.
Kemaliye'de ilk ilkokullardan.
İlkokulu, evet. Burada ilk okul yokmuş.
Evet. Evet.
Bu da çok eski resim. Bu çocuklar belki de hayatta yok şu çocuklar.
Akça Camii. Evet, işte eskiler yaşatılıyor.
34. 34.
1934 yılında çekilmiş bir resim.
Hı hı.
Apçaağa Cami önü.
Bunda gene büyüklerimizin resmi.
Yine 44, yani Allah rahmet eylesin. Muhtemelen çokları
Tabii ki, tabii. Hiç onlar hiç hayatta yok.
hiçbirisi yok değil mi?
Hiçbirini tanımıyorum ben.
Hakka yürüdüler.
74 yaşındayım ben, hiçbirini tanımıyorum.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Yetişmedim onlara yani.
Değişmeyen aynı.
Şu tokmak, gerçi burada da var da. Bu tokmak erkekler geldiği zaman bunu çalarlar. Ona göre eskiden
Erkek gelmiştir diyorlar.
tabii anlıyorlar, ona göre erkek açıyor. Şunu çaldıkları zaman bayan veya çocuk bayan açıyor.
Bayan açıyor.
Evet.
Anadolu kültürü.
Kültür. Şurası yukarı mahallede taşın üzerinde, bir kısmı da şurada. Yerli taşın üzerinde 5 katlı bina.
Evet. Yerli taş.
Yerli taş bak gözüküyor. Yerli taşın üzerinde 5 katlı bina.
Evet. Kemaliye'nin eski adı Eğin demiştik.
Eğin. Eski adı Eğin.
Kemaliye Atatürk.
Atatürk koymuş ismini Kemaliye olarak.
Evet. Eğinli Said Paşa, yani Kemaliyeli.
İngiliz Said Paşa, buralı, bizim köylü.
Evet. İngiliz niye demişler?
İngiltere'de okumuş.
Ondan sonra geldikten sonra tekrar Osmanlı döneminde tekrar oraya görev yapmış orada.
Onun için.
Sadrazamlık yapmış işte. Bayağı büyük görevlerde bulunmuş.
Evet. Evet.
Efendim burası gene evlerimizden bir odalardan bir tanesi. Ateş koyduk. Soba olmadığı dönemlerde, sadece soba olduğu dönemde de sobadan ateş
Hocam bir daha alabilir miyim Hocam.
Ne tarif ediyoruz? Tandır.
Tandır veya kürsü de deniyor.
Tandır. Evet.
Ama biz genelde tandır deriz. Bunun içine ateş konur, kor ateş.
Evet.
Bu minder daha büyüktür, bu küçük. Göstermelik yapmışlar bunu. Ve buraya kadar gelir bu minder. Burada da böyle sedir olur. Çocuklar böyle oturur, büyükler böyle oturur. Kimisi kitap okur, kimisi efendim örgü örer. <laughs>
Bununla ısınıyorlar o zaman değil mi?
Tabii ısınmak amaçlı, ısınmak amaçlı.
Isınma amaçlı.
Üşümezdik. Ben yaraştım bu döneme. Çok oturmuşum.
Siz yaşadınız yani.
Tabii bu dönem yaşadım.
Evet.
Üzerinde yemek yerdik. Çocuklar üstüne çıkardı. Büyükler kenarlarda. Efendim işte büyüklerimiz hikayeler anlatırdı, dinlerdik. Kitap okurlardı, dinlerdik.
Hı hı.
Ne kadar güzel.
Öyle kış günlerimiz öyle geçerdi. Üzerinde oyunlar oynardık.
Evet, eski radyolar.
Evet.
Şurada da Ayşegül Hanım, şurada bak dikiş makinesi.
Dikiş makinesi elle.
Ah ah, eskiden
Evet, elle çalışan dikiş makinesi.
kimler yoğrulmadı ki?
Evet.
Yine
Kitaptır eski, orada zaten o belli, pek eskisi değil.
ah ah ah. Ben bunlarla ne çalıştım?
Evet.
Pet klavye takır takır. Bende de vardı.
Evet.
Bilgisayar
Pick up.
Türkiye'ye rahmetli Turgut Özal döneminde geldi ama şu bilgisayar bile artık çöpe atıldı şimdi. Çok daha.
Evet, yok yok şimdi modern.
Ya onun için nostaljik burada ve
Ben çalıştığım dönemde ilk senesi geldi.
evet.
Bundan ben emekli oldum. Şimdi daha da değişti.
Bizim çocukluğumuzda biz pick-up dinlerdik böyle.
Pick up, evet.
Bunlar dinlerdik.
Evet.
Böyle bir hayret ederdik. Ucundaki iğne böyle dönerdi, oradan müzik çıkardı.
Bu ses çıkar. <laughs> Evet. Evet.
Yani böyle bir şey.
Efendim burası, şunlar yazma kalıpları. Burada yazma dokunulmuş önceden. Yazma yapılırmış. Bunlar da çiçek kalıpları. Daha birçok şeyler var da bunlar birkaç tanesi var.
Kalıp. Evet.
Halı makası, halı körketi, halı tarağı.
Evet.
Efendim şunlar çeşitli işte makaslar. Efendim kilit anahtarları.
Evet.
Şu bölüm de benim rahmet olsun babama ait. Üzerine sac yaptı ki cezve devirmez, ispirto ocağı. Kahvesini burada pişirir içerdi kendisi.
Evet.
Barkacı, tezbeği, ağızlığı, efendim çakmağı, bıçağı.
Hmm.
Kuyu mekiği, burada gömlekli kuyu dokunurdu. Ben onu biliyorum,
Öyle mi?
Keten.
evet.
Hmm.
Sofra bezilik dokunurdu.
Hmm.
Halı da var, halı halen de var. Da
Artık tarihe karışmak üzere.
tarih karıştı da sonradan bir şirket şey yaptı.
Evet.
Bu yanlar dokuyor, şimdi tatildeler. Burası eski Kahve fincanları gene şu ispirto ocağı, bu da bir değişik.
Oo. Bu enjektör mü?
Kahve makinesi.
Kahve makinesi. Ha.
Evet. Kahve değirmeni.
Kahve değirmeni, evet. Burası misafirlere ikram edilecek aparatlar <laughs> eskiden.
Evet. Güveçleri bunlar. Bunlar eski elbiseler.
Evet.
Hı, tamam.
Bayanlarımızın şurada da orada gideceğiz buraya.
Hmm.
Burası evlerimizde kullandığımız eşyalar.
Çok güzel kültür evi.
Efendim.
Ütülere bakarız.
Ütüler, yün tarakları, matra, çorap kalıbı, yün çorap kalıbıdır onlar. Çoraplar yıkandı mı kalıbı alırlar.
Şu ne?
Kalaycı körüğü.
Kalaycı körü.
Evet.
Nereden nereye? Amcam da.
Kandil lambası, minarede, camilerde eskiden yaktığımız kandil efendim.
Evet, evet.
Gene onlar kahve makineleri, değirmenleri.
Evet.
Bu ahşap olan da. Yani.
Evet.
Su çatıra deriz, ona su doldurur. Dağlara gittiğimiz zaman, evet, bahçelere gittiğimiz zaman su doldururuz ona.
Şu mu?
Serin tutarız. Otun altına koyduk.
Hmm.
Koyduğumuz otun altına koyduk. Serin tutarız. Aynı zamanda bir ayrı bir lezzeti vardır.
Hmm. Sanki Karadeniz'deki yayıklara benziyor.
Evet, evet, onun bir benzeri.
Ayşegül Hanım, şurada bahsediyoruz ya, bahsettiğimiz yerler.
Bu da su <laughs> matrası.
Bu Ahmet Edebiyat öyle yaptı, Sivas'ta orayı.
Sivas'ta Aşıklar Bayramı'nda Aşık Veysel'i tanıttığı şu Aşık Veysel köşede.
Şu köşedeki Ahmet Hoca var mı burada?
He. Yok, orada yok.
Yok. İşte.
Öyle bir resim çekmiş o dönemde. Aşıklar Bayramı'nda Aşık Veysel'i tanıttığı dönem.
Evet.
Burası da Ahmet Kutsi Tecer'in kendi kitapları, şapkası, çantası, gözlüğü, işte kalemleri ayrıç. Kendi resmi o.
Şimdi tanıyalım.
Ahmet Kutsi Tecer'in özel kendi şahsi eşyalarıyla ilgili bölüm burası.
Eşya.
Evet.
İşte Ahmet Hoca orada.
Evet, onu tanıyalım. Evet.
Kitapları da burada.
İşte aşağıda anlattım.
Evet, anlatın.
Sivas'ta görev yapmış, Kudüs'te doğmuş.
Hmm, evet.
Köşe başı, bütün oyunları.
Bunlar da kendi. Bu kadar eşyasını temin edebildik.
Evet.
Şimdi önceden tanımıyorduk, bilmiyorduk. Sonradan derneğimiz araştırdı böyle bir şahıs bizim köylü olduğu için.
Evet.
Araştırdılar fakat ulaştığında rahmetli olmuş.
Kaç senesinde rahmetli oldu?
Onu senesini bilmem de hanımı varmış, hanımını bulmuşlar. Hanımın
Oradan toparladınız.
elin hanımda ne bulunursa hanımında işte onları vermiş. Hanımı da 2 sene evvel o da rahmetli oldu.
2 sene önce.
2 sene önce o da oldu.
Allah rahmet eylesin.
Tiyatro konusunda bütün oyunları diyor muhtemelen tiyatro ile ilgili.
Evet.
Bakın şiir kitapları.
Şiir kitapları.
Yani Türkiye'de o kadar büyük değerler var ki o değerleri yaşatan derneğimizin ismi neydi?
Apçaağa Köyü Kalkındırma Derneği.
Apçalı Köyü
Apçaağa Köyü Kalkındırma Derneği.
Kalkındırma Derneği bu müzeyi bu hale getirdi. Getirmek de fayda etmiyor. Getirip yaşatmak, korumak,
Evet.
Korumak.
kollamak bir sonraki, evet, yani bir sonraki
Ahmet Kutsi Tecer anısına yapılan bir kültür evi.
Allah razı olsun.
kuşaklara taşımak önemli görev.
Evet.
Hı hı.
Yani bunları topluyorsun, koruyacaksın, devam edeceksin.
Burası efendim eskiden bayanların girdiği elbiseler, gelin damat elbisesi.
Bu yörenin değil mi?
Bu yören, bu yörenin Yemenlileri. Ben bu döneme de yetiştim, bu çarşaf döneminde yetiştim. Düğünlerde giyerlerdi böyle, ata binirlerdi.
Evet.
Sizin o tarafta da belki vardı.
Osmanlı kültüründe gerçek hayattan alınan eserler bunlar.
Alınan eserler.
Roman bunlar.
Roman.
Yani eski dilde, eski yazıya.
Eski yazı ders kitapları var mesela.
Roman da gerçek hayattan alınan şeyler, yani uydurma değil.
Evet.
Yaşanmış olaylar.
Evet.
Bir de Karagöz Hasan Ulup Aba'ya ait Kur'an-ı Kerim var.
Birkaç tane, yani bir iki tane de Kur'an-ı Kerim var.
Yine Kur'an-ı Kerim örnekleri var.
Yani iki üç tane de Kur'an-ı Kerim var. Evet.
Evet.
Şu Ahmediye o tandır tabir ettiğimiz yerde annem çok güzel okurdu. Efendim biz işte öğrenemedik. Yarım öğrenmeye çalıştık, ondan sonra unuttuk.
Hmm.
Ezgili okunur bu, şiir gibi.
Öyle mi?
Öyle güzel okunur ki böyle kulaklarımızı değil gözlerimizi de açardık dinlemek için. O kadar öyle güzel okurdu, öyle de güzel eserler vardı.
Ha öyle güzel okunurdu.
Osmanlı döneminde kalan bazı silahlar. Bu da işte dediğim bu bizim köylü resimci vardı. Rahmet olsun Hüseyin Karadayı. Bu resimlerin %90, %95'ini o çekmiştir. Bu makineler de ona ait. Bu da rahmetli oldu.
Şu TRT'de Abdülhamit projesini izliyoruz ya dizi halinde işte.
Evet.
O dönemdeki gazetecilerin kullandığı en modern fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi. Evet. Efendim şu elbise, diğerlerini bilmiyorum. Bunlar da eski de şu elbise kayınvalidemin anneannesinin elbisesi. Kayınvalidemin anneannesinin elbisesi.
Şu elbise
Ya da babaannesinin ya da.
100 yıllık
fazladır.
En azından 200 asır. 200 yıllık.
iki asır.
2 asırlık elbise.
Hmm.
Yani ayakkabılar da çok sempatik değil mi?
Bunlar da burada, bizim burada bu ayakkabılar yapılırdı.
Hoş.
Hmm.
Şimdi bu ustalar kalmadı. Rahmetli oldular.
Hep aynı model, renkleri farklı ayakkabıların.
Değişik. Yani model aynı da renkler değişik.
Evet.
Renkler farklı.
Ne güzel değil mi? Çok hoş.
Evet.
Şuraya bakalım.
Efendim burası da şu karşısı yüklü tabir ettiğimiz hem banyo hem gardırobı.
Geldiğimizde değil mi?
O gittiğimiz evde de vardı dolap.
Ebeveyn odasında, bu odalarda bulunan banyo.
Üzerini kapatıyorsun, yüklük olarak kullanıyorsun.
Evet, üzerini kapatınca yüklük veya gardırobı.
Yüklük oluyor. Aynen.
Bazı köylerimizde halen var, bazı yöreler.
Var, var, var. Bizim evlerde hala mevcut bunlar.
Tabii tabii. Halen var, kullanılıyor bu.
Nişanda kız evinden şerbet oluyor ya.
Evet.
Bu şerbet bu sürahiye dolar, daha süslenir bu. Damada hediye olarak gönderilirdi şerbet.
Evet.
Bahşiş almak için.
Tabii bahşiş tabii. <laughs> Bahşişsiz olmaz zaten. Bunlar ne ki?
Hülasatül Beyan tefsir, Kur'an tefsiri.
Ha, tefsir, Kur'an-ı Kerim tefsiri.
Hmm.
Evet. Bunun mesela basım tarihine bakalım. Mehmet Vehbi basım tarihi 4. baskı yapmış.
Tarihi yok mu?
Tarih 1969 yılında basılmış.
Evet, taze sayılır.
Tarih, evet.
Ben 7 yaşındaymışım <laughs> basıldığında.
Evet.
Evet.
Tefsir yani bunlar.
Tarih yatıyor burada.
Evet, böyle bir.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi bir de çokları buraya müze diyor. Burası müze değil, kültür evi.
Kültür evi.
Kültür evi de bir de dışarıdan gelen bir şey yok. Köyümüzün içerisinde bulunan neyse hediye etmişler. Böyle bir kültür olmuştu.
Evet, dediğimiz gibi müze
Şimdi müze deyince müze değişik bir şey. Tarihi eserler olur efendim. Ne bileyim ben, kapkaçak bol olur, bazı fosiller olur, bilmem ne değil burası.
şu yani bu yörenin kendi örf ve adetleri, öz kültürü konut
Evet. Öz adetlerine uygun. Evet.
Burada yaşayan insanların kullandığı eşyalar.
yaşatıldı. Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kültür evi.
Eskiden kültür evi.
Evet.
Şey, kilimler de çok güzel. Bak onlar da kim bilir kaç yıllıktır.
Evet. Bunlar da burada dokunulmuş eskiden. Ben bunlara yetişmedim. Kilimlerin dokunduğuna yetişmedim ben.
Öyle mesela.
Bir de Kemal'in Kemal Vakfı var.
Ayşe
Bu da ayrı Kemali'ye ilgili.
Kemal Vakfı Kemal'da mı?
Evet. Yok yok, buraya ait.
Öyle mi? Kemal Vakfı.
Vakıf, eve vakıf. Kemali'ye ait o. Folklor bu yakın 71 falan, 71 yılındaydı.
Bayramlarda falan.
Yok, bir folklor yarışması vardı.
Evet.
Oradan birincilik ödülü alacaklardı fakat bazı torpilden dolayı bir başka ikinci olarak şeydi.
Birinci.
Bu da aldıkları çeşitli madalyalar ödenen folklor madalyaları.
Evet, şunlar.
Hmm.
Kıyafet de folklor kıyafeti.
Bakın burada neler var? Halk oyunları yarışması finalinde Milliyet diyor.
Evet.
Bursa Festivali diyor. Yaklaştırmana gerek yok. Okuyorum. Yapı Kredi diyor. Kemaliye Pınar'la diyor.
İşte bazı şeyler
Türk Ticaret Bankası, bankalar.
Şunları sorar mısın sen?
çok şeylere katıldılar, oralardan ödül
Evet.
Bu kaplar ne işe yarıyordu?
aldılar.
Bu kaplarınız?
Efendim? Bunlar yağ güveci, güveç tabir ederiz bunlar.
Tereyağı basıyorsunuz.
Güveç, tereyağı basardık eskiden.
Kış günü. Evet.
Evet.
Daha önceden sırlı küpler vardı. Bunlara şey yapardık. Bunlar şey olunca bunlara dönüştü.
Bakır kapları.
Şimdi bunlar da bitti. Daha yok, bunlar da yok. Şimdi kiloyla al, kiloyla ye. <laughs>
Evet.
Bir de
Evet.
Evet.
nikah akdi var orada.
Şu mu?
Burada nikah etti.
Şurada duvarda.
Şurada eski makbuzlar var. Osmanlı döneme ait. Vergi makbuzudur veyahut da ne makbuzlarıysa bilemiyorum. Buralarda yazar ama hiç okumadım.
Tarihi nikah hattı.
Evet. Nikah sözleşmesi.
Evet.
Halı terki, halı terki.
Mekanları cennet olsun.
Atların üzerine koyulan.
Şimdi epey konuştuk da isim neydi?
Ahmet Aydınlık.
Ahmet abim. He, doğru. Ahmet Aydın'ın kapıda yazıyordu. Burada görevlisiniz. Gelenlere böyle bilgilendiriyorsunuz.
Şimdi benim aslında benim torun görevli de, torun şimdi Malatya'da kursta okuyor.
Hmm.
Efendim, üniversite hazırlık için.
Sınav sınav.
Bundan sonra hanım bakıyor.
Yani bir şekilde
Gelin bakıyordu. Gelin de görevde, görevli. Gelinden sonra hanım bakıyordu. Hanımın da işi çıktı. <laughs> Bazı
bize kaldı.
Size kal.
sıkışık duranlarda ben yardımcı oluyorum.
Ne güzel işte. Yani birisinin işi çıkarsa bu işe sahip çıkacak birileri var yani.
Evet, diğerleri tabii. Diğerleri bakıyor.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim efendim, ne demek vazifemiz şurada Kemici Feneri değişik.
Evet. Evet. Burası bir müze değil.
Kültür evi.
Herkes müze diyor ama kültür evi Apçalı Köyü.
Apçağa Köyü.
Apçalı Köyü'nde Kemaliye'ye gelince olmazsa olmazlarınızdan olsun. Mutlaka Apçalı Köyü'nde bu kültür evini gezin, görün, gittiğiniz yerlerde de teşvik edin, anlatın.
Tavsiye.
Parka böyle çıkıyoruz değil mi Semra? Herhalde bu. Bunlar da şey şöyle.
Benim için çiğdem var oralarda.